sekiz Temmuz iki bin yirmi akşamı başlayan bir süreç bu. Ee, Sayın Ali Babacan'dan yetki belgemi aldım ben ve beraber e, oluşturduğumuz kurucu heyetimizle beraber o gece Edirne'ye döndük ve dokuz Temmuz itibariyle gerek hayırlısı olsun e, ziyaretlerini kabul ederek, e, gerek bu hazırlıklarımıza başlayarak bir süreç başladı bizim için. Bu süreçte e, yaklaşık üç ayı geride bırakmış bulunuyoruz. Bayağı da mesafe kat ettik. Ee, öncelikle bu binayı ayağa kaldırdık. Burası neredeyse e, içinde on beş senedir yaşam olmayan, e, yani iyi durumda olmayan bir binaydı. Öncelikle bu binayı ayağa kaldırdık ve bu binayı hem Edirne siyasetine hem Edirnelilere kazandırdık diyorum ben. Çünkü e, önümüzdeki süreçte de göreceksiniz, bu bina sadece Deva Partisi'ne ait olmayacak. Çok yeni e, ve yeni nesil, genç bir siyaset anlayışıyla tanışacak artık bugünden sonra Edirne. E, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi Salı günü Deva Partisi Edirne'de il kongresini Lalezar Restoran'da gerçekleştiriyor. Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın katılımıyla ve bunun da altını çizmek isterim. Ee, Türkiye'de yaklaşık seksen bir vilayetten Türkiye'de ilk kongresini gerçekleştirebilen ve en hızlı hazırlanan onuncu iliz biz olacağız Salı günü. Benim ve buradaki bu arkadaşlarımın, tek tek size onları da tanıtacağım e, toplantımızın sonunda. E, çıktıkları bu yola öyle herkesin çıkması mümkün değil. Bunu sizler de tahmin ediyorsunuzdur. E, buna çok ancak kendine çok güvenen insanlar çıkabilir bu yola. Kendi e, geçmişine ve bundan sonraki geleceğine. Salı günü açıklanacak olan İl Yönetim Kurulumuzdaki herkes tertemiz. İçlerinde bir tane devlet ihalesiyle nemalanan yok. İçlerinde bir tane terör örgütüyle e, bir şu kadarcık bir iltiması olan yok. İçlerinde e, kesinlikle ahlaki bir zaafı olan hiç kimse yok. Özellikle bu konuda çok hassasiyet gösterdik ve en önemlisi de dediğim gibi e, dürüstlük, dürüstlük, dürüstlük dedik. İki tane kriter koyduk bu yönetimleri yaparken, bu kurucu heyetimizi oluştururken. İyi insan olsun, işinde iyi olsun. Başka bir kriterimiz olmadı. Herhangi bir siyasi partiden bize gelebilirler. Zaten açıkladığımızda il yönetim kurulumuzu göreceksiniz. Toplumun her kesiminden e, insanlar var. Gerek e, profesör doktor da var. Ondan sonra esnaf da var, çiftçi de var. Her kesiminden e, insanlarımız var e, bizim il yönetim kurulumuzda. Önümüzdeki dönemde de Edirne siyaseti için, Trakya siyaseti, bölge siyaseti için de elimden geleni yapmak için de bir hazırlığım var. Bununla alakalı sizlerin de desteğini bekliyoruz. Destek derken dediğimiz gibi bir iltimas ve kesinlikle kayırma değil. Yalnızca bizim sesimizi duyurmamıza yardım edin.
Evet, bu partideki belki de en genç kişiyim. Enes Bulut, yirmi bir yaşındayım. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyim. yirmi birinci yüzyılın siyasi dinamiklerine uygun şekilde İyi bir siyaset anlayışıyla, yeni nesil siyaset anlayışıyla çalışmaya başladık.
Gürkan Kılıççıgil, Merkez İlçe Başkanıyım. Ben de e, Kerem Başkan'la birlikte sekiz Temmuz günü kurucu heyette görevlendirildim. E, arkadaşlar sonrasında beni Merkez İlçe Başkanı olarak e, değerlendirdiklerini söylediler ve onların ortak kararıyla beraber Merkez İlçe Başkanı oldum.
Doğru.
Ben de bu görevi yapıyorum.
Bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte bu yolda e, ilerlemeye çalışıyoruz. Daha önce yine benim de diğer arkadaşlarım gibi e, aktif siyasi bir hayatım yok. İlk defa bu işin içerisindeyim. Türkiye'nin dinamiklerini e, değiştiğini farkındayız. İyi şeyler yapmak istiyoruz. E, sakin bir siyaset yapmak istiyoruz. E, yeni nesil bir siyaset harekatının öncüsü olmak istiyoruz.